Değerli bakanım, değerli bürokratlar, değerli milletvekilleri, komisyon üyeleri. Evet, e, bize en sık gelen konu atanamayan mı, atanmayan mı? Bir kavram sorunu da var burada. E, yani ataması yapılmayan vesaire. E, özel okullardaki öğretmenlerin çalışma koşulları, rehabilitasyon merkezlerinde çalışan öğretmenlerin adeta imdat diye bağırdığını görüyoruz. Evet, öğretmenlik meslek yasası şu ana kadar olmalıydı aslında ve hala bunu çeşitli defalar söyledim ama yine söylemek zorundayım. Öğretmen bildik bir devlet memuru olmayıp aslında bir eğitim ve bilim insanıdır. Bu ölçekte bakan bir bakış açısı, bir öğretmenlik meslek yasası gerekiyor. Öğretmenler Günü yaklaşıyor Sayın Bakan. Öğretmenler Günü ile ilgili sadece kutlamak dışında bir şey olmalı. Hem de bu süreçte, bu pandemi sürecinde bu kadar psikolojik bunalımın, yoğunlaşmanın olduğu bir dönemde Öğretmenler Günü ile ilgili mutlaka bir şey yapmalısınız. üç bin altı yüz ek gösterge ve şu çok önemli, yani otuz yıl öğretmenlik yaptım ben. Herhalde alışkanlık, bir okul gördüğüm zaman hemen durup okulun bahçesini izliyorum. Ve şu anda okulun bahçesini izlediğinizde durum ne Sayın Bakan biliyor musunuz? Öğrenciler başını öne eğmiş dolaşıyor, öğretmen başka bir yerde, bir diyalog yok, bir moralsizlik var, bir atalet, bir bastırılmış, bir e, psikolojik çöküntü hali var. Buna bir çare gerekiyor, buna bir çıkış gerekiyor. Bu çıkış kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı çeşitli etkinlikler, bakın sanatsal etkinlikler, kültürel etkinlikler, kapsayıcı, okulu adeta bir sanat kültür alanına çevirebilme gibi şeyler bu arada bu bunalımı aşmak için çok yararlı olacak diye düşünüyoruz. Tabii ne yazık ki, ne ayıp ki, ne günah ki atanamayan öğretmenlerin e, intihar etme durumu söz konusu oldu. Bu yaşayan diller ve lehçelerle ilgili, yani yaşayan diller yaşamayınca mı bir çözüm bulunacak? Bu yaşayan diller kavramı da ilginç bir şey. E, yaşıyorken bari bir çözüm bulalım da yaşamaya devam etsin. Efendim, seçmeli denilen ama aslında bir tür zaruret haline getirilen, zorunludan daha zorunlu olan kimi dersler var. Okul idareleri sistematik olarak bunu dayatıyor, bunu iyi denetlemeniz gerekiyor Sayın Bakan. Ee, soru önergelerimize çok baştan savma cevaplar geliyor Sayın Bakan. Ee, konuyla alakalı olmayan böyle bir cümleyle geçiştirilmiş şeyler. Kanun hükmünde kararname bu kanun hükmünde zulme dönüştü. Kanun hükmünde bir idama dönüştü. Kanun hükmünde bir kararname ile işinden ihraç edilen ve başka bir işte çalışması olanağı da olmayan e, kişiler neler yapacak? İşte barış akademisyenleri, e, bilim insanları vesaire.
Engelli ve dezavantajlı çocukların, bu dezavantajlılığın içerisine siz mülteciyi, farklı etnik kimlikleri, farklı inanç gruplarını da lütfen dahil ediniz. Ve şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bu zorunlu din dersiyle ilgili biz söylediğimizde Sayın Bakan siz diyorsunuz ki bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işi. Hayır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zorunlu din dersiyle ilgili bir karar vermiştir ve bu karar uygulanmamaktadır. Ayrıca Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin çekince koyduğunuz maddeleri, yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz ve yirmi dokuz olmalı, süresi dolmuştur, bu çekince kalkmalıdır ve Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi Türkiye'de bir bütünüyle uygulanmalıdır. Eğitim ortamı bir asimilasyon, bir ötekileştirme, bir yabancılaştırma, bir rencide etme, bir bastırma, bir susturma, bir demoralize etme ortamı olamaz. Bu çağda nüfusu milyonlarla açıklanan inanç gruplarının ve etnik kimliklerin ana dilde eğitimi ve inancıyla ilgili yasak varsa hala bu kanunla açıklanamaz, bu suçtur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde de Dünya İnsan Hakları Sözleşmesi, Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Türkiye'de yürürlükte olan bir takım yasalar nezdinde de suçtur. Dolayısıyla bir an önce ana dilde eğitim olmalı. Ana dilde eğitimi engellenmiş olan örneğin Kürt çocuklarının ve Alevi çocukların eğitim programına kendi inançları doğrultusunda bir şeyler yansıtılmalı.
Sayın Bülbül, lütfen, teşekkür ederim.
Bitiriyorum. Kendi inançları doğrultusunda bir şeyler yansıtılmalı. Biz her defasında şunu söylüyoruz. Aslında biraz birbirimizi de tanıyoruz. Biz eğitim ortamına demokrasi, insan hakları, özgürlükler, Türklerin, Kürtlerin, Türkiye'deki bütün kimliklerin kapsayan, tanıyan, bilen, saygı duyan anlamda katkı sunarız. Ama bu katkıyı sunmamamız için elinden gelen, elden gelen her türlü şey yapılıyor ve şöyle deniyor: üstümüze düşeni yapıyoruz. Üstüne düşeni yapmak bir çaresizlik halidir. Çaresizlikten çıkıp da bu modern, bu bilim koşullarında hala üstümüze düşeni yapıyoruz denirse bu bir çaresizlik, bu bir ilkellik.
Sayın Bülbül, teşekkür ediyorum.
Son cümle tamamlıyorum, teşekkür ediyorum. Günümüzde çoğulcu, katılımcı, çok kimlikli, çok kültürlü, çok inançlı toplum bağlamında inançları, kültürleri, dilleri esas alan, tanıyan ve uygulayan bir eğitim programı gereklidir. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.